Her bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ev vlogu çekeceğiz. Şimdi giyineyim ben hemen. Ev kıyafetimi giyeceğim. Ne bu değil bu. Evet arkadaşlar giydim. Ay. Evet bunu da taktım. Bu benim favorim. Evet gidiyoruz. Bir de bakın şöyle ışıkları açalım. Evet, e, bence buradan buradan şuradan başlayalım. Evet, e, böyle kar kürelerim var. Bunlar herkesten hediye geldi. Böyle işte benim böyle kaktüsüm var. Çok güzel bence. Böyle benim koltuğum var. Bakın benim mobilya takımım gelmiş. Ben varım burada. Şunun adını unuttum. Evet, neyse. Şimdi bakın şöyle benim bir tane kardeşimin sevdiği oyuncak var böyle. Evet şöyle gördüğünüz gibi. Ya motor. Neyse bakın böyle bir tabletim var. Böyle koltuğum var. Böyle bir tane daha rahat bir şey var. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane video da vardı. Hatırlıyor musunuz? Hello Kitty ve Friend, Hello Kitty and Friends diye bir tane video da vardı. O Kuromi'nin evine kalmaya gidiyorlardı. Ondan kalma bu. Ya şu büyük yoktu ya. Neyse şunların ikisi vardı. Büyüğü görmedim ben. Evet bakın şöyle bunu şuraya, şunu şuraya ya da bunu buraya koyalım da bunu nereye koyacağım? Bunu da şuraya koyalım. Kuromi'yi şuraya öne alalım. Neyse. Evet arkadaşlar burada da benim e, saatim var. Böyle gardırop, mezarlık gibi gardırop var. Burada işte e, makyaj şeyi var. Çok güzel bence burası. Neyse işte e, böyle tuvalet kağıdım var. Çok değişik. Burası böyle işte. E, böyle küvet var. Sonra böyle sekiz tane farklı şampuanım var. Neyse burası çok önemli değil. Burası da benim çalışma odam. Burada Melody'nin şeyi var. Kitap, kitabı var. Ve burada da Melody'nin odası var. Bakın Melody kim derseniz benim hayvanım. Bakın Melody. Melody. Melody, Melody. Melody, Melody. Bir tane de Mel böyle bir dakika. Melody'nin kalemi var. Kalem, kalem, kalem. Ay dur. Şimdi şöyle makas makasımız var. Evet. Ve buradan böyle şey değişik bir şey var. Böyle çekiyorsunuz. Böyle ana! Kardeşimin sevdiği neyse atalım. Ee, Gördüğünüz gibi böyle var. Böyle Melody'nin şeyini koydum buraya. Melody köpek arkadaşlar bu arada. Benim köpeğim böyle yaşayacak. Böyle benim gibi yaşayacak. İnsan gibi yaşayacak. Kendini evinde hissetsin istiyorum. Kendi zaten evi ya. Neyse. Ee, böyle yatağı var. Gerçekten çok rahat bu arada. Benim de yatağım rahat da bunun gibi fazla rahat. Neyse. Şimdi arkadaşlar perdelerime bakın. Perdelerime, perdelerime simsiyah. Gece gibi gösteriyor etrafı. Şimdi arkadaşlar burası asansör biliyorsunuz. Burası da böyle para havuzum var benim. Money money drops money. Neyse işte böyle Melody'nin oturma koltuğu, Krom benim oturma koltuğum ve benim masam var. Böyle bir tane vazom, bir tane daha var. Neyse şimdi gidelim. Drop money. Evet arkadaşlar geldik. Oraya müzik koydum. Bakın burada Kuromi var arkadaşlar. Çantam var burada. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Bakın. Beğendin mi? Yine de oynasın. Burada alarm var. Bakın. E, alarm. Ee, sesini kıstığım için gelmiyor. Gene benim koltuğum var. Şurada yarasa var. Gördünüz mü? Yarasa, yarasa, yarasa. Yarasa. Posta kutum var. Posta kutuma bir şey gelmemiş. Gidelim. Evet. Burada kemiğini koyalım senin. Kutu. Telefonum. Telefonuma zaafım vardır. Burada anahtarı buraya koyalım. Bugün kardeşimin sevdiği. Burada anahtar var. Anahtar, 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 anahtar. Paracıklar. Benim zaten param var. Bir şey olmaz o zaman. Koyalım. Koy, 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 koy. Benim evim banka gibi arkadaşlar. Her yerden para gidiyor. Ay neyse atalım hadi bunları. Bankaya geldi arkadaşlar bunlar. Evet. Şimdi ay ne oldu be? Ha, tamam şimdi burası böyle e, mutfağım. Ketçap, mayonez. Bu ketçap, bu mayonez. Evet böyle buzdolabım bomboş. Onları sonra dolduracağım. Ve benim duvar kağıdım var. Görüyor musunuz? Evet neyse. Televizyon var. Televizyon. Televizyon öyle bir vizyon. Neyse işte bakın böyle değişik çirkin bir tane yumurta var. Burada köpek maması var. Burada şunun adı neydi? Mikserdi sanırım. Öyle bir şeydi. Hatırladım sanırım. Mikser miydi? Karıştırıcı işte. Ee, burada köpek köpeğin mama, maması var. Burada Melody'nin oturma koltuğu ve benim oturma koltuğum var. Ve kardeşimin sevdiği o kişi var. Benim masam gene var burada gördüğünüz gibi. Bu koltuk gene var gördüğünüz zaten. Evet. Bakın şömine falan var böyle. E, oynama yeri var. Kulübesi. Melody'nin oynama ve kulübesi var. Uyuyor orada. Ve burada gene saat var. Bunu gerçek saat bu arada. Gerçek saate gösteriyor. Neyse burada Hello Kitty'nin yani misafirlerin oturma odası var. Bakın burada şöyle bir şey var.
Aa, kardeşimin sevdiği, o yüzden şunu şuraya koyalım. Kardeşim bazen alır böyle değişik. Bakın, aa istesem çıkmaz vallahi. Ay, çantamı kırdım sanırım. Evet, gördüğünüz gibi kedi çıktı. Benim kedim yok. Ha, ne oldu be? Hello Kitty arıyor. Aa, Hello Kitty. Hello Kitty arıyorduk ve Hello Kitty çıktı. Hello Kitty'yi şuraya koyalım. Evet, koyduk. Bunları da buraya koyacağım. Zaten Melody'nin odası var. Neden Melody yapmışım ki ben? Neyse. Zaten şimdi arkadaşlar, yahu motor ikide bir geçme ya. Video çekiyoruz burada. Neyse, şunları atacağım ve şu yumurta kafanın odasını yapacağım. Şu hani tuvaleti ele geçiren. Onu yapacağım. Duvar kağıdı bu var. Bu. Ben bunu yapacağım. Şu sarıyı yapacağım. Sarı sarı papatya sarı. Buradan böyle koltuğu var. Yumurta. Böyle çiçek. Çiçeği de var da sonra koyacağım. Bundan böyle asma şeyi var yumurtanın. Yumurta kapağı, yumurta kapağı. Yumurtanın sarısı arkadaşlar bu. <laughs> Yumurtanın sarısı. Ve te- teknolojik aleti var da koymayacağım. Neyse, sandığı var mı? Yok. O zaman yatağını koyalım değil mi? Ay, yanlış koydum. Yatağı çok değişik. Bakın. Ekmek. İçine yatıyorsun. Burada masaj aleti var. Masaj aletine ne gerek varsa. Var da yani Kuromi varken, Melody varken neden bu yani? Böyle bir tane yeri var arkadaşlar. Çok işime yaradı bu benim. Evet. Şöyle. Burada asmalık şey yok. Ay tamam o zaman. Halısı var mı? Gene aynı pozu vermiş ya Rabbi eyüzübillah. Neyse. Şimdi tuvaletten bir şey var mı? Yok. Ay, ay bu aynası var işte. A, tuvaleti ele geçirmiş. Mutfakta bir, bir şeyler dokunmamış. Masası var mı? Tek masası yok. Yemin ederim ya. Tek masası yok. Allah'a şükürler olsun. Sandalyesi yok. Onu biliyorum. Neyse. Bak şu var işte. Bunu şuraya koyalım. Evet. Buradan koltuğunu almıştık. Şu koltuğu almıştık. Şimdi çiçeğini koyalım arkadaşlar. Bakın çiçek. Bambuya bakın ya. Kafam kadar bambu. Bambu bambu bambu. Evet, koymaya çalışıyorum şu an. Böyle gidiyor da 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 oluyor ve koydum. Okey. Okey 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 okey. Evet, böyle Melody'ye ve şu kediciyi. Bunların hepsini şimdi alacağım. Bunu şu Melody var şurada. Benim saçım nasıl olmuş? Sizce nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu.
Bence saçım çok güzel oldu. Harika motorlar geçiyor ya. Evet, şurada kediciyi koyalım. Kedicik. Ci ci civa civa. Buradan bakın şunun adını unuttum. Değişik bir şeydi adı. Kuromi. Kuromi çıktı. Aa, ben çıktım. Şöyle bir tane gözüm yollarda kaldı. Neredeydin sen? Evet, şöyle bir şeyler çıktı. Şunları buraya koyacağım. Çünkü neden olmasın? Neden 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 olmasın? Neden olmasın? Neden olmasın? İkinci videom ya, birazcık deliyim sanırım. Böyle yatılıyor. İçine girip yatıyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar, bu bir dakika şurada vedalaşalım sizinle. Şunları bir şunları koyayım. Sizinle şey yapacağız şimdi. Sizi salacağım, tamam mı?
빨리 원하는 걸 말해. 못 가지면 어때 괜히 망설이다.
Evet arkadaşlar, orayı bilerek hızlandırdım sıkılmayın diye. Evet, şimdi vedalaşma vaktimiz geldi. Burada vedalaşmayacağım. Şunu bakın arkadaşlar, kardeşimin en sevdiği, en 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 sevdiği, en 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 sevdiği bu. Bayılıyor buna. Odasında bile bunun posteri var, biliyor musunuz? Neyse. Şimdi burada sizinle vedalaşmak istemiyorum ve içeri gidip hatta köpeğimle birlikte sizinle vedalaşmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olduysanız, bildirimleri ve yorum yaptıysanız sizi çok seviyorum. Canlarım benim. Görüşürüz. Öptüm, bay bay.